Kurban Bayramı geldi, hoş geldi. Ben de bu fırsattan istifade bayramda izleyebileceğiniz, bayramınızı bayram edecek bayramlık filmler listesi hazırlayayım dedim. Akranlarım ve yaşı benden büyük olanlar hatırlarlar. Bir zamanlar televizyonda sürekli gösterilen, efsaneleri konu edinen efsanevi bir film vardı. Evet, The Mummy'den bahsediyorum. Birkaç yıl evvel acaba o kadar iyi bir film miydi yoksa çocukken izlediğim için mi aklımda o kadar iyi kaldı diyerek tekrar bir seyrettim. Vallahi gerçekten çok iyi bir film. Ama tabii yeni nesil bu filmi sever mi orasını bilemiyorum. Eğer bayramda size gelen yeğeniniz, torununuz vesaire varsa açın filmi ve oturun izleyin. Bakalım yeni nesil sevecek mi? Hatta sonra sevip sevmediklerini yorumlara da yazın mutlaka. Tabii maalesef uzun zamandır ekonomik olarak zor zamanlardan geçiyoruz ve geleceğe baktığımızda da durum parlak gözükmüyor. Yani eminim bu bayramda, hatta daha doğrusu bu bayramda da memleketine vesaire gidemeyecek olanlarınız mutlaka vardır. Sıradaki filmi özellikle bayramı evinde geçirecek olan çekirdek aile mensuplarına öneriyorum. Beni tanıyanlar bilir, ben kaliteli aile filmlerine bayılırım. Ve Real Steel gerçekten kaliteli bir aile filmi. Duygusal sahne desen var, eğlence desen var, aksiyon macera desen var. Başrolde de zaten Hugh Jackman var. Bir insan bir filmden daha ne ister ki? Eğer bir ebeveynseniz çoluk çocuğunuzu da alın, geçin televizyon karşısına ve ailecek bu filmi izleyin. Pişman olmazsınız. Sıradaki filmi ise kimlere önereceğimi değil, kimlere önermeyeceğimi söyleyeyim. Kurbanlığını kendi kesen ve kurbanlık olarak da koyun kesenlere önermem. Çünkü Yeni Zelanda yapımı olan bu korku komedi filmi zombi koyunların insan avına çıkmalarını anlatıyor. Ayrıca ailecek izlemenizi de önermem. Çünkü yer yer epeyce kanlı manlı, rahatsız edici sahneleri var. Black Sheep'in 90'lı yılların gizem gerilim filmlerini anımsatan Victoria Kelly tarafından bestelenen müziklerini çok sevdim. Ama maalesef filmin kendisi için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Aslında fazlalıkları kırpılsa iyi bir film olabilirmiş ama mevcut haliyle maalesef vasat bir film. Zaten filmi listeye almamın asıl sebebi bu videonun temasına çok uygun olması. Belki haberiniz vardır. Ayın 30'unda yani bayramın 3. günü Indiana Jones serisinin 5. filmi vizyona giriyor. Bayramın her bir günü serinin önceki filmlerini birer birer izleyip pazar günü de yeni filmi sinemada izleyebilirsiniz bence. Tabi seriyi seviyorsanız. Eğer daha önce hiç izlemediyseniz bayramın ilk günü serinin ilk filmi olan Raiders of the Lost Ark'ı bir izleyin. Severseniz yaptığım plana uyarsınız. Sevmezseniz sonraki günlerde başka filmlere dalarsınız. Böylece listenin sonuna geldik. Bu arada adettendir. O yüzden kadim YouTube geleneklerine uyup hatırlatayım. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hatta bayramlaşmaya gittiğiniz insanlara da tavsiye edin mutlaka. Neyse, lafı çok uzatmayayım. Kurban bayramınız hayırlı, kutlu, mutlu, huzurlu geçsin inşallah.